Efendim, yılların üstadı, şarkıların vazgeçilmez ismi, aşk şarkıları deyince aklınıza kim gelir? Coşkun Sabah. Ne oldu İrem Derici'yle?
Tüm detaylar ve fazlasıyla YouTube kanalımızda bizi seyretmeye devam edin. Efendim ben Hakan Taner ÇAPIN.
Ben Özlem UÇAR.
Yine güzel bir programda beraberiz. Sevgili Özlem.
Hakan'cığım ne oldu? Dul erkekler gibi siyah giymişsin.
Hayatım sen böyle renkli olunca ben de siyah giyeyim dedim.
Hayır, geçen programda bana çok böyle atıfta bulundun ya, dul kadınlar gibi sürekli siyah giyiyorsun. Hemen astroloji uzmanımızı aradım. Dedi ki bana oranj giy, para çeker, aşk çeker dedi. Ben de giydim.
Vallahi çok yakışmış yine gerçekten. Yani bu renk ama harbiden yani tamam sen siyah sana yakışıyor ama renkli görsellerde görmek istiyorum senin üzerinde. Gerçekten artık para mı çekiyor, aşk mı çekiyor bilmiyorum.
İkisini çeksin, ikisini de.
Onu bilemem ama gerçekten benim dikkatimi çekti.
Evet, efendim geçtiğimiz günlerde dedim ya, Hakan cimrilik yapmıştı, kahve fincanın içine su koymuştu.
<laughs> Sen var ya.
Yok vallahi ben ama üzülmüş biraz, hemen gönlünü, gönlünü alayım. Ee, ben su istemiştim ama <laughs> arkadaşlar yanlışlıkla fincanın içerisine suyu getirmişler. Ee, Buradan da gönlünü aldın mı?
Aldınız efendim, aldınız.
Ama Hakan ne yaptı? Paraya kıydı.
<laughs> Çok çok iyi.
Böyle yurt dışından özel Kore yapımı elma suyu getirmiş efendim böyle. Bunlar elma suyu, yanlış anlaşılmasın.
Evet, onu da burada belirtmek güzel oldu bak.
Evet, elma suyu da maşallah soğuk soğuk. Ay ne güzel şimdi sıcak rüzgar.
Bir yudum alsan Özlem, Allah aşkına elini tatmış. Önceden tattın ama e, izleyicilerimiz önünde bir tat bakalım. Şu suratındaki ifadeyi de onlar bir görsün.
Ay Koreliler o yüzden genç kalıyor.
Hayatım yani bunu içsen de içmesen de sen zaten geç kalırsın. Onda bir sıkıntı yok. Rahat ol sen. Ama nasıl? Mükemmel değil mi?
Bayıldım, bayıldım. Giderken bir koli var da götüreceğim.
Koli, koli bazında almamıştım ama koli. Neyse e, sevgili reji ekibimiz mutlaka sana giderken en azından bir şişe olmak üzere lütfen e, ayarlayın.
Evet.
Yoksa dilinden düşemem.
Peki. Evet Hakan, olaylar yine magazin camiası kaynıyor. Bu sefer de Coşkun Sabah'la İrem Derici kavga etti.
Evet.
Allah aşkına sen olaylara daha vakıfsın.
Esasında e, şöyle vakıf derken de e, şu var, e, çok büyük haksızlıklar var. Yani bir kere e, haddini bileceksin abi. Yaptığınız sözlü saldırılar e, bir büyüye karşı, bir e, değere karşı, bir üstada karşı e, ve senden çok çok yaşça büyüğe karşı vallahi kimse kusura bakmasın e, yapılamaz böyle bir durum.
Üstad.
Ben bunu ben ben kabul etmiyorum ha.
Şimdi öncelikle bak bana göre bir kere Galatasaray yönetimi bu konuda çok hatalı. Önce listeyi ver.
Hı hı.
Bütün bası o listeyi dağıt. Ee, sahnede Coşkun Sabah'ta olacak diye. Coşkun Sabah da gitsin Galatasaray için çok güzel bir marş yapsın. Ama son dakika kişiyi o listeden çıkartın. Bu bir kere çok ayıp.
Evet.
Olmaz.
Evet.
Bu olmaz.
Doğru.
Dönelim İrem Derici olayına.
Severiz, sevmeyiz, onu bilemem ama İrem'in mesela ben bir kadına çok fazla küfürlü, giderli konuşturmayı yakıştırmıyorum. İrem bir kere çok küfürlü ve çok e, giderli konuşuyor. Ve şimdi ne dedi Allah aşkına? Ay Star dedi Coşkun Sabah şarkılarımı dinleyecek. Ne söyleyecek? Anılar mı diyecek dedi. Dil altı hapını al uyu dedi. Allah aşkına bu ne demek?
Ya diyorum ya bir kere e, valla e, net bir şey söyleyeyim. Çok bir kere patavatsız bir e, kadın sanatçı. Açık ve net söyleyeyim.
Hmm.
Sanatçı kelimesini kullanırken bile ben e, üzülüyorum. Bence sanatçı olarak da görmüyorum kendisini. Evet e, şarkıları falan olabilir. İnsanları da eğlendirebilir sevgili İrem. Ama e, dediğim gibi e, kendisine yakışmayan hareketleri çok fazla. E, bugün evet anılar falan değil ama çok güzel bir beste yapıp da e, Coşkun Bey'in mesela.
kırk beş yıldır sahnede kırk beş yıl dile kolay.
Ya bakın böyle çok az nadir kalan insanlardan bir tanesi. Ve gidenleri arıyoruz, farkında mısın? Yani şu anda yapılan çalışmalara bakın, e, şarkı sözlerine bakın. Anlam yok ya, uçmuş, kuşmuş. Ya neler neler.
Hav hav.
Hav hav.
<laughs>
Miyav da çıkar mı? Çok veya da çıktı mı? Vallahi bilmiyorum. Ya diyorum ya, her şey eskiden çok güzelmiş. Ama adamın yapmış olduğu mesela anılar dediğiniz çalışma, ben inanıyorum ki
Ya milyon satmış, milyonlar satmış.
İrem'in böyle bir Allah aşkına üç, dört kaç tane albüm yaptıysa onun şu rakamına ulaşmış mıdır sence?
Asla ulaşamaz, asla.
Evet. Ve onun gibiler.
Bak, şimdi Coşkun Sabah evet burada haksızlık yaptın, haddini aştın.
Sadece İrem değil yani. Evet.
Dönüyorum, dönüyorum. Ee, biliyorsunuz Coşkun Sabah'ta protez saç var.
Hmm.
Protez saç dedi. Ona da atıfta bulundu.
Keşke öyle biraz kibarcasını söyleseydi. Peruk.
Peruk.
Ha böyle dedi. Peruk dedi yani.
Peruk dedi.
Birazcık daha böyle.
Peki dönüyorum. Bu da yetmedi. Bu kadar laf söyledi. Üzerine ne dedi biliyor musun? Ben yedi yaşındaydım dedi. Annem beni havuza götürmüş. O peruklulardan biri dedi. Anneme yürüdü dedi. Hayda kim bu peruklu?
Bu da değil mi? Bir soru işareti yani. Madem öyle çok e, konuşuyorsan e, bunu da açıklasa isimler ki kimse...
İsim vereceksin. Hayır niye atıp yani insanları zan altına bırakıyorsun ve taciz yaptı.
Evet, bu çok önemli bir şey.
Bak şimdi. Çok ağır ama. Şimdi bu kişi Coşkun Sabah mı başka biri mi bilemem ama o zaman diyeceksin ki Ahmet, Mehmet, işte Hasan, Hüseyin annemi taciz etti.
Vereceksin ismini. Evet.
E sen şimdi o peruklulardan biri annemi taciz etti demek olmaz.
Aynen öyle.
Kimseyi zan altında bırakmayacaksın.
Aynen öyle. Çok haklısın. Gerçekten bu konuyla iyi açtın. Yani ben böyle bir durumda kalsam ben bile olmamama rağmen üstüme alınabilirim ya. Hayırdır diye. Veyahut insanlar, izleyiciler, dinleyiciler bunu tabii ki acaba Coşkun Bey miydi bu diye soru işareti bile kalabilir insanların aklında. Onun için de tuhaf bir şey. Evet, varsa böyle bir durumda açık diyeceksin abi. Veyahut da şunu düşün. Düşünsene yedi yaşında. Ya yedi yaş, sen yedi yaşındaki halini hatırlayabiliyor musun? Ya ben çok böyle ne bileyim ya, ben hatırlayamıyorum ya.
Ben çok hayal meyal hatırlıyorum.
Sen daha bir çocuksun. Yani çocukken yedi yaşındaki bunları ne anlayabilirsin? Ne olduğunu ne anlayabilirsin?
Artı taciz olduğunu da anlayamam.
Sen ne olduğunu bilmiyorsun ki.
Hı.
yedi yaşında tacizin ne olduğunu bile bilmiyorsun. Yani bunu da açıklamak bence yerli miydi veyahut da e, şey miydi bilemiyorum ama
Ha, eğer böyle bir şey varsa yıllar önce açıklasaydın niye şimdi açıklıyorsun?
ha, yani diyoruz ya,
Bence daha çok gündeme gelmek adına.
Şimdi bir ara e, farkındaysan İrem e, epey bir popülerliği vardı. Son zamanlarda bak farkında mısın? Yoklar.
Ama hep aşk, sürekli aşklarıyla haber.
Ha.
Aşklarıyla evlendim, evleneceğim, çocuk yapacağım. Ee, e, sevgilisi e, sahneden evlenme teklif ediyor.
Saçma sapan şeyler değil mi?
Bak şimdi, hep şöyle var. İrem dobra kadın. Bakın dobralıkla hadsizlik arasında ince bir çizgi vardır.
Eyvallah.
O, çiz, o ayarı tutturamazsan geçmiş olsun.
Doğru diyorsun. Maalesef kendisi de bu çizgiyi hiçbir zaman tutturacağını da düşünmüyorum. Çünkü e, çok patavatsız bir kişiliğe sahip olduğunda bunu sadece ben değil, sen değil, herkes milyonlarda biliyor. Kameraların önüne çok rahat bir şekilde düşmüş bir kadın. Onun için de e, bence söylediklerini bir kere daha düşün ve çıkıp da gerçekten de şu kameraların önünde madem bunları sarf ettin, bence çıkıp Coşkun Bey'den de özür dilesin.
Dilemez.
Dilesin abi.
Dili, yani keşke dilese, keşke dilese.
Dilesin abi.
Ama şunu söyleyebilirim ki Coşkun Sabah, sen bizim kalbimizdesin, başımızın tacısın. Sen o güzel eserlerini yapmaya devam et ki biz de o güzel şarkıları nesiller boyu dinleyelim.
Evet.
Bak bir anılar, emin ol üç beş nesil daha dinler bu şarkıyı.
Çok rahat bir şekilde çünkü e, sözleriyle, hitabıyla e, çok bambaşka bir çalışma. Biz onlarla büyüdük Özlem. İşin, heh.
Hoca, hoca, üstad.
Biz o çalışmalarla büyüdük. Yine söylüyorum. Bugün az önce de e, şey yaptık. Hani tekrar aynı şeyleri söylemek önemli değil. E, dediğim gibi yapılan çalışmalara bir bakın, eski çalışmalara bir bakın, sözlere bir bakın, e, müzikteki e, anlamlara bir bakın. Şarkılar nereye gitmiş, nereye gidiyor, nereye götürüyor insanları bir görün. Bir de şimdi yeni çalışmalara bakın. Onun için de dediğim gibi sevgili İrem Derici, kusura bakma. Yani sen e, havlamışsın, havlamışsın. Ne vallahi billahi öyle. Ne diyeyim hayatım yani. Boş boşuna bir kere dediğim gibi aman İrem'in dava açmadı kimse kalmamıştır.
Bak davalık olacaksın ha.
Aç, aç bana da aç. Vallahi aç bana.
Kapatmadan önce şunu söyleyeyim bak.
Söyle.
Anılar gözümde yine canlandılar.
E sen
Bir de diğer şarkıya gör. Hav hav. <laughs> Allah aşkına hangisi şarkı ya bunun?
işte diyorum ya, arada çok dağlar kadar fark var. Sevgili Coşkun abime, hatta ben abi de hitap etmek istiyorum. Gerçekten sevgili Coşkun abimi seviyorum. Yapmış olduğun çalışmaları her daim çocukluğumdan bugüne kadar dinliyorum ve hala da dinlemeye devam edeceğim. Bırak onlar hav hav yapsın, bırak onlar hav havlasın. Sen işine bak Coşkun abi. Çünkü biz seni seviyoruz.
Bildiğin yolda ilerle.
Geldik bir program sonuna.
Ve geldi.
Hadi bakalım.
Sen, sen daha çok konuştun.
Vallahi ya Allah. Ya bugün ne oldu bana?
<laughs>
Kız vallahi bugün yani ama bazı şeylere baktığım zaman tamam ya, ya hani sen de diyorsun ya çok sinirli. Ben de bu konuda çok sinirleniyorum. Yani abi o var bu var yani göz var nizam teraziye koyuyorsun.
Ah ah daha sinirlenecek. O kadar çok haber, haberler var ki onları bir sonraki yayında.
Değil mi?
Efendim, sevgiyle, saygıyla, aşkla, parayla, sağlıkla kalın diyorum. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Efendim bizleri takip etmeyi unutmuyorsunuz. Aşağıdaki linkimizi tıklayıp hep bizimle beraber kalıyorsunuz. Sevgi ve saygılarla. Hoşça kalın.